Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kargı hazırlıyoruz. O zaman hadi başlayalım. İlk şey kargı hazırlamak için şeylerimizi koyalım. Şöyle koyalım. Burada yar, yarın size çok güzel bir video geliyor. Yani gelebilir. Haberiniz olsun, öyle hemen geliyor demeyeyim. Gelebilir. İzlemeyi unutmayın yani gelirse. Şöyle iki tane şey tırnak. Böyle tırnaklarımız. Böyle bir tane sticker. Bir tane böyle yazı. Şöyle koyalım. Tamam, hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olup like atıp beni takip edin ve yorum yapın. Görüşürüz.